Evet arkadaşlar, size bugün e, Fatih projesinden verilen e tab beşlere, General Mobile'in tabletleri olan e tab beşlere nasıl yazılım atılır onu göstereceğim. Şimdi önce bunun için arkadaşlar burada bir ROM'u var. Orijinal ROM'u. Yani ben bunu indirdim. Ben bunun linkini de size paylaşacağım alt tarafta. Ee, o linkten indirip arkadaşlar bu şekilde masaüstünü açıyorsunuz. Açtıktan sonra arkadaşlar geri gelen dosyalar bunlar. Yazılım yükleme e, kılavuzu burada. Driver'ları var arkadaşlar. E, ROM'u var. Bir de Flash Tool'u var. Yani yazılım atmak için gerekli olan program. Şimdi burada driver bölümüne tekrar geleceğim arkadaşlar. E, taktığınız zaman bilinmeyen aygıt olarak ya da e, tanımlanamayan aygıt olarak görürse buradan driver'ları yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yükledikten sonra cihazınız e, bilgisayar görüyor. Yapılmış gibi duruyor. E, burada yapmamız gereken arkadaşlar şu. Flash Tool bölümüne giriyoruz arkadaşlar. E, burada bulunan Flash Tool Exe, bunu çalıştırıyoruz. Böyle bir hata veriyor. Önemli değil. Bakın burada burada Download Agent bölümünde arkadaşlar tıklıyoruz ve e, açtığımız dosyalarda, açtığımız masa üstünde bakalım. Masa üstünde bakın e tab beş klasörün içinde yazılım yükleme bölümünün içinde Flash Tool'un içinde bulunan e, şöyle yapacağız, yanlış yaptık. Download Agent'e tıklıyorum arkadaşlar. Bakın tekrar masa üstünü seçiyorum. e tab beş yazılım yükleme Flash Tool, buradan M T K All in One D A'yı seçiyoruz ve şeyimiz tamam. Peki yazılımı nasıl seçeceğiz? Bu e, yazılımı atacak programın e, karşı taraftaki ROM'a nasıl ulaşacağını, ROM'la nasıl haberleşeceğini gösteren bir dosya. E, peki do, yazılım dosyamız hangisi? Onu da Scatter bölümünden seçiyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Gene masa üstünde bakın e tab beş masa üstünde açmıştım. Bakın burada e tab beş ROM yazılım yükleme. Buradan ROM bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Bakın şurada altmış beş doksan iki scatter text'te olan dosyayı seçiyoruz. Seçtik. Gördüğünüz gibi seçtikten sonra burada altta dosyalar geldi. Her şey hazır. Şimdi yazılım atacağız. Peki nasıl atacağız? Önce tabletimizi kapatıyoruz. Açıkken tabletimizi kapatalım. Evet, kapatıyorum tabletimi. Kablomu da çıkartıyorum. Evet. Buradan download ekranına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi download ekranına tıkladım. Şu an program tabletin bilgisayara bağlanmasını bekliyor. Tabletimizi de kapattık. Şimdi kablomuzu bağlamamız yeterli olacak. Kablomuzu taktım.
Bilgisayarımız onu görecek. Arkadaşlar şu an tabletimi bağlamamızı bekliyor. Ee, şeye, e, bilgisayara tabletimizi bağlamamızı bekliyor. Tabletimizi taktığımız anda zaten driverlarda yüklüyse hızlı bir şekilde yazılım başlayacak ve yazılımı atacaktır arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar kablomu takıyorum. Taktım. Evet, bilgisayarım tableti gördü. Alt sol tarafta burada gördüğünüz gibi e, chipset bilgilerini ve RAM'in büyüklüğünü, işte e, içinde bulunan e, M M C'nin tipini buradan görebiliyorsunuz. Ne kadar büyüklükte olduğunu görebiliyorsunuz. E, bu şekilde yazılım başladı. Şöyle tekrar chip info'ya tıklayalım. Yazılım bittikten sonra zaten yazılım bittiğine dair bir e, veri verecek. Ondan sonra zaten işimiz bitmiş olacak. Zaten buradan da hangi chipsete sahip olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, yazılım hala sürüyor. Evet, gördüğünüz gibi yeşil bir e, OK tuşu geldi. Yani bit, yazılımın bittiğini söylüyor. Burada işimiz bilgisayar tarafında işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi tabletimizi açıyoruz. Önce kablomuzu bir çıkartalım. Bir tabletimizi açalım. Evet, tabletimizi açtık. Yazılımımızın kurulumu tamamlandı. Tekrar tabletimizi açtık. İlk e, yüklendiği zaman yazılım arkadaşlar biraz geç açabilir. O yüzden sabırlı olmanızı tavsiye ederim. Çok uzun süre açmamazlık yaparsa format atıp şurada bulunan formatı atıp arkadaşlar start deyip format atıp ondan sonra tekrar yazılım yüklerseniz cihazınız açılacaktır. Evet, tabletimizin açılmasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabletimiz açıldı. Şu an güncellemelerimizi yapıyor. Bakacağım. Şarjımız az. O yüzden. Evet. Kurulum tamamlandı arkadaşlar. Yazılım işi bu kadar basit, kolay. E, hepinizin kolayca yapacağını düşünüyorum. E, driverları düzgün kurarsanız, bir de batarya şarjınızı muhakkak yüzde otuzun ya da yüzde kırkın üzerinde tutmaya çalışın. Yoksa sorun yaratabilir. E, ben kurulumu tamamladım. Şuradan bakalım hangi versiyonmuş, onu da görelim. Burada tabi versiyonumuzu görelim. dört dört iki şu an e, versiyonum. Gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı. Her şey basit bir şekilde yaptık. E, hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.